Herkese tekrardan merhaba. Bugün sizlere ilk noktadan yapmış olduğum şöyle bir alışverişi göstereceğim. Öncelikli olarak ilk noktadan birazcık bahsedip ondan sonra alışveriş kısmına geçeceğim. İlk noktada şu anda çok fazla kampanya var, indirimler var. Kelepir kitaplarda dokuz doksan, dört doksan ve on iki doksan şeklinde kampanyalar var. Aynı zamanda birçok yayın evinde indirim var. Birçok kitapta yüzde kırk, yüzde elli şeklinde indirim var. Zaman Çarkı serisinde, Watchmen serisinde yüzde elli indirim var. Sandman serisinde de vardı ama şu anda hala var mı yok mu emin değilim. Bu gibi birçok indirim var. Siteye girip bir bakmanızı tavsiye ederim. Kolinin bantlarını kestim. Çok fazla ses çıkıyor çünkü. Ve kitaplar şu şekilde pıtırcıklı naylon torbaları sarılarak yollanmış. Hemen onları açıyoruz. Kısa bir cehennem ziyaretini okuduktan sonra okuma tarzım birazcık değişti denilebilir. Onun gibi bana bir şeyler katacak, sorgulatacak ve biraz da e, kurgu ama sizi düşündürebilecek kitapları önermeye başladım. Bu yüzden de yaptığım bu alışverişte daha çok kişisel gelişim üzerine kitaplar var. Ama arasında birkaç tane de çok uzun zamandır beklemiş olduğumuz kitaplar da var. Hemen açıyorum ve geliyorum o zaman. İlk olarak içerisinden bir defter çıktı. Okuma notlarım. Eğer daha önceki videolarımda izlediyseniz bu defteri görmüşsünüzdür. İçerisinde okuduğunuz kitaplarla ilgili e, yorumlarınızı yazabileceğiniz bir ufak ajanda denilebilir. Puanlarınızı, etiketlerinizi koyabileceğiniz. Bunu büyük ihtimalle bir çekiliş yapar ve size yollarım diye düşünüyorum. Ve içerisinden de pek çok ayraç çıktı. İlk nokta bu konuda çok cömert diyebilirim. Çünkü çok fazla ayraç yolluyorlar. Bunlar çok tatlıymış. Aa, şu an bittim. Aynı zamanda Beren ile Luthien'in de ayracı geldi. Bu kitabı almam lazım artık. Yani bu evrenden bana bir mesaj. Ayracı bile geldi. Neden almıyorsun diye. Bu ayraçlardan da sizlere yollarım. Çünkü çok sevimliler. Tam bizim gibi kitap severleri sevebilecek ayraçlardan. Şimdi gelelim kitaplara. Sadece kelepir kitaplarda indirim yoktu bu arada. Birçok yayın evinin kitapları da dokuz doksan, on iki doksan, on dört doksan kampanyasına girmişti. Ve ben dokuz doksandan birkaç tane kitap aldım. Uzun zamandır almayı düşündüğüm kitaplardan aldım. İlk olarak dokuz doksandan almış olduğum kitabı göstereyim. Mürekkep ve Yıldızların Kızı romanın yazarından Her Şeyin Sonundaki Adayı aldım. Bu kitabı okuyanlar hepsi çok seviyor ve çok sıcak, çok tatlı, sizin içinizi ısıtacak bir öykü olduğunu söylüyorlar. Bu yüzden çok merak ettim. Ay içinde ayracını da yollamışlar. Çok sevimli ya. İçerisindeki birçok şey zaten kitaba sizi çekiyor. Bir arkadaşım vardı, kelebekleri çok severdi. Büyük ihtimalle bu kitabı görseydi şu an çoktan benden almıştı. Bir sonraki kitap Krishnamurti'nin Günlüğü oldu. Ee, kitapların konularını okuyarak almıştım ve daha çok direkt kişisel gelişim romanları yerine biraz daha kurgu kişisel gelişim romanlarını tercih ettim. Çünkü Direkt böyle şunu yap bunu yap diyen kitaplardan hoşlanmıyorum. Okurken çok zorlanıyorum ama bu şekilde bir kurgu üzerine dayanan kişisel gelişimleri daha çok seviyorum. Yazarımız Hindistan ve Avrupa'da yaşamış olduğu geçmiş deneyimlerini de kaleme alarak şimdiye dair içsel öngörüleriyle beraber kişisel farkındalık ve içe dönüşümüzü arttırıyormuş. Biraz da Hindistan dediği için almış olabilirim. Çünkü Hindistan çok tanrılı bir dine mensup ve Hindistan üzerine, yani orada yaşanmış olaylar üzerine, orada yaşananlar üzerine okumayı çok seviyorum. Almış olduğum bir sonraki kitap Ali İhsan Adıgüzel'den Anne. Biraz feminist bir kitap, kadınlar üzerine bir kitap olduğunu okudum arka kapağından. Bu yüzden çok merak ettim. Kadınlar üzerine yazılmış kitapları açıkçası çok seviyorum. Kadınlar Ülkesi olsun, e, Antabus olsun, Seray Şahiner'den. Bu yüzden bu tarz kitapları kadınların biraz daha ayaklarının üzerinde durabildiği, kadınların daha fazla güçlü yanlarının öne çıkarıldığı kitapları seviyorum. Bu yüzden çok merak ettim. Bazen bazı kitapları denk geliyorum. Şimdi isim vermeyeceğim ama kadınları öyle bir konuma sokuyorlar ki sanki kadınlar sadece erkeklere hizmet etmek zorunda, yemek yapmak zorunda, çocuk yapmak zorunda ve yani o kadar bilinçsiz bir şekilde kendisine saldıran, tecavüz eden, kendisini darp eden insana aşık olur. Bu şekilde konumlara sokuluyorlar. Bu yüzden hoşlanmıyorum. Bu tarz kitapları o yüzden daha çok öne çıkarmak istiyorum. Bu konularda çok fazla doluyum ve konuşmaya başladığımda büyük ihtimalle tamamen bir video çıkacak. O yüzden çok kısa kesiyorum burayı. Almış olduğum bir sonraki kitap Lokinin Müjdesi oldu. İthaki Yayınları şu ara biraz mitolojik kitaplara eğildi diyebilirim. Daha önce de Ben Kirke'yi çıkarmıştı. Şimdi de Lokinin Müjdesi'ni çıkardı ki Loki benim en sevdiğim Yunan tanrılarından birisi. Kurnazlık tanrısı ve kurnazlıkları o kadar güzel ki biraz da böyle mizacı, espritüel yanı, bu kurnazlıkları yaparken sonuçlarının esprili bir şekilde çıkmasını sağlaması hoşuma gidiyor. Ben Kirke çok güzeldi. Yani onu okumadıysanız kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Onu bir maraton okumuştum. Büyük ihtimalle bunu da bir maraton okurum. Okurken çünkü birçok duyguya gireceğimi düşünüyorum. Almış olduğum bir sonraki kitap on iki doksan kampanyasından Bataklık oldu. Lokinin Müjdesi bu arada on yedi liraydı. Fiyatları tam olarak hatırlamıyorum ama çok pahalı kitaplar değiller. Yani şu zamana göre bakarsanız oldukça uygun fiyatlardaydı. Kişisel gelişimler özellikle çok uygun fiyatlardı. Ganj Yayınları oldukça iyi bir indirimdeydi diye hatırlıyorum. Bataklığın da Netflix'te şu anda bir dizisi çıktı diye biliyorum. O yüzden aldım. Önce kitabını okuyup ondan sonra dizisini izleyeceğim. Çünkü bir şeyleri önce okuyup sonra izlemek daha çok hoşuma gidiyor. Gözümde canlandırdığım şeyleri izlemek, aklımda canlandırdığım şeyleri izlemek çok güzel oluyor. İsveç'te yılın en iyi suç romanı ödülünü almış. Polisiye, gizem, cinayet, suç denince direkt ilgimi çeker böyle konular. Almış olduğum bir sonraki kitap yine dokuz doksan kampanyasından aldım. Dehşetin asla bitmediği yer Mabet oldu. Bu kitabı bir ara o kadar çok okudular ki, çok fazla övdüler bir de. Kitaptan ister istemez bir uzaklaşmıştım. Konusu hakkında hiçbir fikrim yok ama gerilim sevenlerin hoşuna gidecek kitaplar arasında gösteriliyor genelde. Bu yüzden bu kitabı da yakın zamanda okumayı düşünüyorum. Çünkü şu ara okumakla ilgili bazı sorunlarım var. Çok yavaş okuyorum ya da okuduğum kitapları hep yarım bırakıp başka bir kitaba atlıyorum. Aslında bunun nedeni şey de olabilir. Çok fazla kitap var okunması gereken ve ben sürekli olarak bir araba yolculuğuna çıkıyorum. Yolculukta da bazen çantam o kadar dolu oluyor ki ufak ince bir kitap atılması gerekiyor. O an o kitabı yarım bırakıp ince kitabı atıyorum. Bu şekilde yaptıkça hep yarım kitaplar kaldı. Almış olduğum bir sonraki kitap Kaan Arslanoğlu'ndan Yüzü Silinenler oldu. Kitapta biraz daha güncel olaylara ve insanlığı sorgulamaya dair konular geçiyormuş. Bu yüzden çok ilgimi çekti. Biraz dediğim gibi sorgulama ve kişisel gelişim üzerine kitaplar aldım. Bu yüzden merak ediyorum. Yazarla aslında ilk tanışma kitabım olacak. Aslında birçok yazarla şu anda aldığım kitaplarda ilk tanışma kitabım olacak. Bir sonraki almış olduğum kitap Can Perimçek'ten Spiritüel Uyanış oldu. Kitabın açıklamalar kısmında biraz daha sizi ruhsal bir yolculuğa çıkaracak, içsel dünyanızı sorgulatacak bir konuya sahip olduğu yazıyordu. Biraz bu yüzden de merak ettim. Can Perimçek'in de adını çok fazla duyuyorum şu ara. Bu yüzden bir şans vermek istedim kitabına. Almış olduğum bir sonraki kitap Vorace'nin Yeteneği oldu. Yine konusuna bakarak aldım. Yazarın biraz hayat hikayesine denk geldim ve bu yüzden de kitabı çok ilgimi çekti. Bu kitabı yazdığında on yedi yaşındaymış ve daha çok genç yaşlarında birçok ödül almış kitapları üzerinden. Kitabının kahramanı bir ölümsüzmüş ama kendisi on dokuz yaşında vefat etmiş. Bu yüzden çok merak ettim. İspanya'da çok ünlü bir insan olduğu söyleniyor. Bu yüzden eğer ilginizi çekiyorsa dört doksandayken, hazır dört doksan kampanyasındayken alışveriş yaptığınızda sepetinize atmanızı tavsiye ederim. Almış olduğum bir sonraki kitap Wells'ten Ağrı Dağı Yolcusu Kalmasın. Nuh'un Gemisi efsanesini bilmeyen yoktur sanırım. Biraz Nuh'un gemisine değiniyormuş gibi geldi ve o konuyu alıp kendince yorumlayarak farklı bir olay örgüsüyle anlatıyormuş gibi geldi. Bu yüzden çok merak ettim. Nuh'un gemisi benim en çok merak ettiğim, dünyamızda geçen en fantastik olaylardan, efsanelerden birisi. Bu yüzden ilgimi çekiyor. Ki Wells'in kalemini de çok severim. Daha önce okuduğum kitaplarında da birçok şu an günümüze atıfta bulunduğunu fark edip birçok yerin altını çizmiştim. Öngörüsü yüksek bir yazar olduğunu düşünüyorum. Ve gelelim bu kargonun asıl kitabına, böyle en büyük kitabına, en çok merak ettiğim, en çok beklediğim kitabına. Tolkien'den Bitmemiş Öyküler. İthaki tekrar bastı ve siyah kapakla basmaya başladı zaten Tolkien'in kitaplarını. Eğer yoksa siyah kapakla almanızı tavsiye ederim şu an kaçırmadan. Güzel bir koleksiyon set gibi olur kitaplığınızda. İyi ki tekrar bastı. Çünkü Sürekli olarak böyle basımı bitmiş kitapların kara borsasının yapılmasını görmek benim canımı çok fazla sıkıyor ve insanlarla çok fazla diyaloğa giriyorum bu yüzden. Kitap yazarın vefatından sonra oğlunun yayınlatmaya karar verdiği yarım kalmış öykülerinden oluşuyor. Eğer Tolkien seviyorsanız, Yüzüklerin Efendisi, Silmarillion dünyasını seviyorsanız kesinlikle kitaplığınızda bulunması gereken bir kitap ve okumanız gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Buradan tekrar İthaki'ye sesleniyorum. Basmayı bıraktığınız kitapları tekrar lütfen basın. Çünkü kitaplar kara borsaya düşüyorlar, fahiş fiyatlara satılıyorlar. Onların kazanması yerine yayın evinin kazanması ve bu şekilde bize daha fazla geri dönüş sağlamaları beni daha mutlu eder. Aynı zamanda bizlerin de fahiş fiyatlar yerine daha uygun fiyatlar almamız çok mutlu eder bizi. Yapmış olduğum alışverişin sonuna geldik. İlk noktanın kargolamasından birazcık bahsetmek istiyorum. Kargolaması gerçekten çok hızlı. Yani ilk noktayı gerçekten bu açıdan çok seviyorum. Hemen tedariğe sokuyorlar kitabı ve hemen kargoluyorlar. Kargo şirketi de benim için çok hızlı oluyor. Çünkü Aras Kargo benim bulunduğum şehre en hızlı getiren kargo şirketi. Bugün kargoya verdiğinizde ertesi gün hemen elimde olabiliyor bu sayede. İthaki Yayınları, Ganj, yabancı yayınları ve Müptela'dan alışveriş yapmak istediğimde direkt o siteden alışveriş yapıyorum. Zaten bu yayın evinin kendi sitesi orası. Direkt kendi stoklarından, kendi depolarından gönderdikleri için çok uzun süre tedarik aşaması beklemek zorunda kalmıyorsunuz. Hemen alışveriş yaptıktan sonra elinize ulaşabiliyor. Benim almış olduğum kitaplar bu kadardı. Siz bu ay neler aldınız? Aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Eğer bu kitaplardan okuduğunuz herhangi bir kitap varsa ve önermek istiyorsanız, konusu hakkında bilgi vermek istiyorsanız onları da aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.